Yüreklere akan su gibi aziz, kalpleri dolduran aşk gibi leziz, muhabbetle gelen yüreği temiz, sevgi dolu bir avuç şiir grubu, sevgi dolu bir avuç şiir grubu. Sanatın içinde tek sana aşık, samimi yürekten şiire layık, özüyle ruhuyla candan da sadık, sevgi dolu bir avuç şiir grubu, sevgi dolu bir avuç şiir grubu. Beraber yürüyüp seninle koşan, bütün zorluklara el verip aşan, alev alev yanan, sevgiyle coşan, alemin kralı bir avuç şiir grubu. Alemin kralısın bir avuç şiir grubu.
Merhabalar sevgili şiirseverler. Ben Meryem Akın. Bir cuma akşamında daha siz şiirseverlerle olmanın keyfini, mutluluğunu, heyecanını yaşıyorum. Yayınımıza hoş geldiniz efendim. Kıymetli dostlar, bu akşam yayın girişimizi grubumuza ait olan marşımızla yapmak istedim. Umarım marşımızı beğenmişsinizdir. Bu güzel marşımızın güftesini yapan kıymetli hocam Atife Tenruh'a, bestesini yapan Mustafa Kabak hocama ve video tasarımını hazırlayan Ali Turgut hocama emeklerinize, yüreklerinize sağlık deyip teşekkür ediyoruz. Bundan sonra grubumuzda sık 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 rastlayacağınız marşımızı umarım sizler de beğenmişsinizdir. Grubumuza ve sevenlerimize hayırlı olsun diyoruz. Evet sevgili dostlar, grup kurucumuz başta Mehmet Emin Turgut, yöneticilerimiz Ali Turgut, Gülay Kütük, Atife Tenruh, Alev Söylemez Sonerler, Nahide Sedef, Nevin Aktekin Gül Fırat, Nurevşan Turan Savaş Koç, İnci Yiğitel ve ben Meryem Akın. Bizleri evlerinizde, gönüllerinizde ağırladığınız için hepinize tek tek teşekkür ediyoruz ve yayınımıza güzelliklerle dolu bir akşama hoş geldiniz diyoruz. Bu akşam e, dilerseniz sizlere e, sürpriz olan şairimizden ufak ufak bahsederek şairimizi da daha fazla bekletip heyecanlandırmayalım, ne dersiniz? E, yayınımıza başlamadan önce bizlere ulaşmak ister iseniz yorumlar köşesinden bizlere sorularınızı, önerilerinizi ulaştırabilirsiniz. Yayın akışı içerisinde bütün yönetici arkadaşlarımla beraber sizlerden gelen yorumlara tek tek dönüleceğini belirtmek isterim. Ayrıca yayın akışı içerisinde bu akşam tanıtımını yapacağımız, kendisini tanıyacağımız kıymetli şairimiz de burada olacak ve sizlerden gelen sorulara, yorumlara dönüş yapacaktır. Dilerseniz şairimizi daha fazla heyecanlandırmadan ufak ufak tanımaya başlayalım. Bir Avuç Şiir Grubu Antoloji dört kitabında yer alan şairlerimizden, ayrıca yöneticilerimizden kıymetli hocam Gülay Kütük bu akşam evlerinize konuk olacak. Ee, Gülay Kütük hocam dört yedi bin dokuz yüz altmış üç yılında Ağrı'da dünyaya gelmiştir. Memur bir ailenin yedi çocuğundan üçüncüsüdür. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Ankara'ya göç eden ailenin Ankara'daki yaşamı Yeni Mahalle'de başlamıştır. seksen iki yılında Ankara Yeni Mahalle Mustafa Kemal Paşa Lisesi Fen bölümünden mezun olan şairimiz kompozisyon ve Türkçe derslerinde de gayet iyiydi.
Sanatın birçok dalı ile ilgili olan şairimiz yağlı boya, resim, dikiş, nakış, çiçek, takı tasarım ve daha birçok sanat kolunda başarısını kanıtlamıştır ve sanatın birçok dalıyla ilgilenmiştir. Şiire lise ikinci sınıftayken kitap defter üzerine yazarak ve eşine olan aşkı ile şiirle tanışması başlamıştır. bin dokuz yüz seksen bir yılında üniversite kamu yönetimi bölümünü kazanan şairimiz özel nedenlerden dolayı üniversiteye gidememiştir. bin dokuz yüz seksen üç yılında evlenen şairimizin üç oğlu, üç gelini, beş de torunu vardır. bin dokuz yüz doksan dört doksan sekiz yılları arasında Ankara'da ticaret yapmıştır. Bir takım sebeplerden dolayı ticaret hayatı bittikten sonra İstanbul'a taşınmışlardır. Dilerseniz ufak bir ara verip biyografisine, şairimizin kalemini tanımaya çalışalım. Ne dersiniz kıymetli dostlar? Gülay Kütük hocamın Yıldızlar Biliyor şiiriyle yayın akışımıza devam ediyoruz. Yıldızlar kalabalık bu gece. Sımsıkı sarmışlar gökyüzünü, paylaşıyorlar karanlık gecede aydınlığı. Yarış halindeler benden habersiz, yüreğime belki iyi geliriz diye. Eşlik ediyorlar zor geceme. Ta uzaklardan güzellik portrelerini çiziyorlar sevdalı gönlüme. Özlemim oluyorlar, sonra samanyolu olup diziliyorlar sevda türküsü söyleriz diye. Bakıyorlar gün doğana kadar, dalmıyorlar uykuya benim gibi. Ne zaman gözlerimi alsam onlardan, özlemim oluyorlar senin gibi. Sonra hasretim boğuyor onları sensizim diye. Anlatıyorlar içimden geçen her şeyi. Benim sana anlatamadıklarımı gökyüzünden yansıyan duygularım oluyorlar. Seni ne kadar sevdiğimi anlamasan da her gece şafak sökene kadar dertleştiğim yıldızlar biliyorlar. Seni ne kadar çok sevdiğimi anlamasan da her gece şafak sökene kadar dertleştiğim yıldızlar biliyorlar. Gülay Kütük, yirmi iki Kasım iki bin yirmi bir, İstanbul. Evet sevgili hocam, yıldızlar aşıkların sevdasına en güzel şahit değil midir? Ne güzel kaleme almışsınız, ne güzel ifade etmişsiniz. Güzel yüreğinize, güzel kaleminize sağlık diyor. Size sevgilerimizi gönderiyoruz. Ve kim sevmedi ki? Yürek tellerimde keman edasında tınlayan aşk şarkı çalıyor korkusuzca.
Haykırmak geliyor içimden, dağlara gitmek vardı, özgürce şarkı söylemek. Her şeyi seviyorum diye nara atmak. Hep değil miydi ezelden beri duygulara kelepçe vurmak? Yanmayan yürek var mı ki? Sevdaya düşmeyen var mı ki? Kavak yelleri kime esmedi ki? Hangimiz geceler boyu o mamur şarkılarda dans etmedi ki? Rüyalara sarılıp ağlamadık ki? Sevgi neydi? Hasret mi? Özlem mi? Yoksa içinde yanan alev misali mi? Sevgi neydi? Hasret mi? Özlem mi? Yoksa içinde yanan alev misali mi? Demiş Gülay Kütük Hocam yirmi yedi sekiz iki bin yirmide kaleme aldığı bu güzel şiirinde. Ve hocamızın biyografisiyle devam edelim dilerseniz. iki bin on sekiz yılına kadar İstanbul'da firmalarda özel davet aşçısı olarak çalışmış. iki bin on sekiz yılında eşini bir hastalık sebebiyle kaybettikten sonra pandeminin de araya girmesiyle üç yıldır şiir yazmaya tekrar başlamış. otuz iki yıl hiç şiir yazmadıktan sonra kalemiyle barışmış kıymetli hocamız. Şiirlerime yaşadıklarımı, yaşayamadıklarımı ve yaşamak istediklerimi dile getirmeye çalışan bir duygu insanıyım diyor kendi ifadesiyle. Ve son iki yıldır tekrar bir özel kafede aşçılık yapıyorum demiş. Maltepe İstanbul'da yaşayan kıymetli hocamıza sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz ve onu daha yakından tanımanın keyfini, mutluluğunu yaşıyoruz. Edebiyat hayatında başarılar diliyoruz kıymetli hocama. Ve sonsuzluk içindeyim diyoruz şimdi. Sonsuzluk çok şey barındırır içinde. Özlem, sevgi, aşk, hüzün. İşte ben de. İşte ben de sonsuzluk içindeyim. Gül kokan tenine, sevda karası gözlerine, ömrüm, gülüm deyişine. Sonsuzluk içindeyim, özlemden yana. Denizlere yelken açar yüreğim, sevgiden, hasretten, umuttan yana. Kürekler nereye götürürse o yana savrulur duygularım. Gel de dinsin yüreğim, dalar ufka gider gözlerim. Seni ararım sıcaklığında, çayın deminde, kahvenin hatırında, sabah selamında, sonsuzluk içindeyim, umuttan yana.
Sonbahar hüznü çöktü yüreğime. Gel de çiçekler açsın gönlümde. Gülen yüzüm, güneşim hani nerede? Hiç mi uğramayacaksın bana? Benim umudum bitmedi hala. Kavuşmak bir ömür boyu sürmesin, sonsuzluk içindeyim sevdadan yana. Sessiz akan bir nehir gibiyim, çalarsa aşk kapımı, coşkun akar nehirim, dalgalanır durgun denizim. Çölüme yağmur getir bulutlarım, papatyalar açar gönlümde. Gülün dikeni batmaz elime, sonsuzluk içindeyim aşktan yana. Sensizliği anlatamayan kelimeler kaldı içimde. Ağladı sen yanım, varlığına, varlığında yokluğuna alışmak niye? Özlemim arşa çıktı, yüreğinin etrafında tavaf ediyor. Sonsuzluk içindeyim hüzünden yana. Özlemim arşa çıktı, yüreğinin etrafında tavaf ediyor. Sonsuzluk içindeyim hüzünden yana. Gülay Kütük yirmi iki sekiz iki bin yirmi İstanbul'da kaleme aldığı bu güzel şiirinde özlemi sevgilinin yüreğinin etrafında tavaf etmekle ne güzel ifade etmiş kıymetli hocam. Gönülden kutluyorum bu güzel dizeleri. Ve ben güneşi görmedim anne diyoruz. Ben güneşi görmedim anne. Şafaklar atmadı hiç üstüme. Lakabı küskün koydular alakaranlıkta. Lakabımı küskün koydular alakaranlıkta. Küskün şiirler yazıldı adıma. İsmi lazım değil şehirlerde, hadi söyle anne. Senin kaderin bana mı yazıldı? Yıllar var ki içime attıklarım dolup dolup taştı. Duygularım geceleri ayın, karanlığın sarhoş gündüz aylak aylak gezer oldum. Ben güneşi görmedim anne. Haydi söyle, haydi anne. Hayattan alacaklıyım. Hep fazlasıyla ödedim. Çıkmaz sokaklara satıldı duygularım. Ben alacaklıyım anne. Ben güneşi görmedim anne. Sigaramın dumanı alacakaranlık olana kadar tüter. Ne uyku tutar ne yastık görür başım anne. Yüreğimde sevda türküsü, ciğerimde anam diye ağlar. Zaman öylesine akar, öylesine işte.
Kaldığım yerden devam eder, değişen hiçbir şey olmaz. Ama sen yoksun anne. Sesimi duyuyor musun? Uykuya yatabilsem rüyalarıma geleceksin. Yeter, ben ne gördüm ki sen ne göreceksin diyeceksin, biliyorum anne. Ben güneşi görmedim anne. Hayatla imtihanım biter mi? Hiç hak etmedim, hiç hak etmedim mi bir dal çiçeği? Bir çıkarsız tatlı sözü, bana verilecek sevgileri nereye ektiler anne? Söküp çıkaramadım dikenleri battı elime. Koparamadım yüzümü güleç görenler, gülüşümü çaldılar anne. Çok mu şey bekledim? Sadece sevgi, sadece bir avuç mutluluk tek görmek istediğim. Ben güneşi görmedim anne. Örselendim, yıkıldım, kanayan dizlerimin üstünde defalarca. Dik ayağa kalktım, halen ayaktayım. Çünkü sen, çünkü ben senin kızınım. Asalet doğuştan gelir demişler. Çok kötüler çıktı karşıma, hatalar yaptım ama yenilmedim. Rabbimin sunduğu, senin verdiğin asaletimi işte fazlasıyla korudum anne. Ben güneşi görmedim anne. Senin boşluğunu kimse dolduramıyor. Mavi bulutlarım griye boyansa da, sonbaharım gelse de ilkbahar gelsin istiyorum. Güneşi görmek istiyorum. Sil baştan, anne sil baştan. Güneşi görmek istiyorum. Sil baştan anne, sil baştan. Gülay Kütük yedi beş iki bin yirmi iki tarihinde kaleme aldığı, annesine seslendiği bu güzel şiirinde ne güzel dile getirmiş annesine olan özlemini. Annesinin ruhu şad, mekanı cennet olsun diyoruz ve sevgilerimizi gönderiyoruz kıymetli hocama. Evet sevgili dostlar, dilerseniz hocamızın kendisine ait güftesi olan şarkısından devam ederek küçük bir müzik arası verelim. Beste Mustafa Kabak hocam, video tasarım Ali Turgut hocam ve güfte Gülay Kütük hocama ait bu güzel eserle canımın içi diyoruz ve keyifle dinliyoruz. Buyurun efendim.
Gönlüme düştün de sevdim yar seni, ateşten gömleğe sardın ya beni. Uzaktan olsan yar gözlerim seni. Sevmek ne kelime canımın içi, sevmek ne kelime canımın içi. İlk görüşte yaktın, Leyla'ya döndüm. Sevgiyle baktın ya inan öldüm. Ummazdım bu yaşta aşkı da gördüm. Ölmek ne kelime canımın içi, ölmek ne kelime canımın içi. Görünce yüzünü güller açıyor, dilimde şarkılar hayat buluyor. Sevgim taşıp derya deniz oluyor. Sevmek ne kelime canımın içi, sevmek ne kelime canımın içi.
İmkansızlık kalpte derin bir yara, ölmeden giriyor insan mezara. Vuslatım kaldı başka bahara, ölmek ne kelime canımın içi. Ölmek ne kelime canımın içi. Gönlüme eş oldun sanki ruhumda, kavak yelleri esiyor başımda. Gitmiyor bakışın her an ardımda. Sevmek ne kelime canımın içi. Sevmek ne kelime canımın içi. Evet sevgili şairemiz Gülay Kütük hanımefendi ya canı gönülden teşekkür ediyoruz böyle güzel bir güfteyi kaleme döktüğü için. Sağ olsunlar, var olsunlar. İlk beraber eserimiz hayırlı olsun. Gönlüme eş oldun sanki ruhumda, kavak yelleri esiyor başımda. Gitmiyor bakışın her an ardında. Sevmek ne kelime canımın içi. Gitmiyor bakışın her an ardında. Sevmek ne kelime canımın içi. Sevmek ne kelime canımın içi.
Evet, bu güzel müzik arasından sonra kıymetli hocalarımıza teşekkür ediyoruz ve gör ne haldeyim diyoruz. Beden, bedenden çıkacak sanki yüreğim, kimseye diyemem gör ne haldeyim.
Mutluluğa yalnız sensin durağım. Kimseye diyemem, gör ne haldeyim. Yüreği kaptırdım sahte sevgine, kapıldım inandım sözde övgüne. Umurumda olmadı, kaldım bak gene, kimseye diyemem, gör ne haldeyim. Yüreğim sızlıyor, sessiz ağladım, heder oldum aşkım diye çağladım. Sessizce kayboldum, kara bağladım, kimseye diyemem, gör ne haldeyim. Darıldım sevgilim, sitemim sana, biter mi vefasız matemim sana. Gelmezsen son bulmaz hasretim sana, kimseye diyemem, gör ne haldeyim. Uğrunda günlerim ziyan oluyor, gözlerim yüzüne hasret kalıyor. Sayende yüreğim feryat doluyor, kimseye diyemem, gör ne haldeyim. Selamım yolladım inan her gece, papatya yaprağı kopardım nice. Yıldızlar ağlıyor aşkımız yüce, kimseye diyemem, gör ne haldeyim. Gülay Kütük sekiz dört iki bin yirmi iki yılında hocamın kaleme aldığı altı beşlik hece şiiri. Hocamızın kalemine, yüreğine sağlık diyoruz bu güzel eserden sonra. Bir şiirine daha seslendirmek istiyoruz ve Canımın İçi. Gönlüme düştüğünde sevdim yar seni. Ateşten gömleğe sardın ya beni. Uzakta olsan da gözlerim seni, sevmek ne kelime canımın içi. İlk görüşte yaktın, Leyla'ya döndüm. Sevgiyle baktın ya, inan ki öldüm. Ummazdım bu yaşta, aşkı da gördüm. Ölmek ne kelime canımın içi. Görünce yüzümde güller açıyor. Dilimde şarkılar hayat buluyor. Sevgim taşıp derya deniz oluyor. Sevmek ne kelime canımın içi. İmkansızlık kalpte derin bir yara. Ölmeden giriyor insan mezara. Vuslatım kaldı başka bahara. Ölmek ne kelime canımın içi. Gönlüme eş oldun sanki ruhumda. Kavak yelleri esiyor başımda.
Gitmiyor bakışı her an aklımda, sevmek ne kelime canımın içi demiş Gülay Hocam. Hocam ne güzel dizeler, ne güzel bir şiir. İçimize ferahlık verdi. Sevginin, aşkın yaşı olmuyor demek ki. Sevgili şiir severler, sevgi, yaş her, her an, her yaşta karşımıza çıkabilir, insana hayat verebilir, insanı sonbaharında bahara döndürebilir. Çok güzel dizelerdi hocam, yüreğinize sağlık diyor, sevgilerimizi gönderiyoruz. Evet sevgili şiir severler, bu akşam sizlere grubumuzun temel taşlarından yöneticimiz Sayın Gülay Kütük hanımefendiyi tanıtmaya çalıştık. Sürçülisan etmiş isek affola. Önümüzdeki hafta yeni bir şairle, şiirleriyle, eserleriyle sizlerle beraber olmanın heyecanını şimdiden taşıyoruz. Bir Avuç Şiir Grubu şair tanıtımı köşesinden siz sevgili şiir severlere sevgiler, saygılar, esenlikler diliyoruz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, mutlu kalın.